Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla milletimize hizmet etme aşkımızla Balıkesir, Bursa, Yenişehir, Osmaneli hızlı tren hattı inşaatı ile Bursa'yı demiryolu ağına entegre ediyoruz. Hızlı tren hattı Gürsu Yenişehir güzergahını takip ederek Osmaneli mevkiinde yapılacak müselles hat ile Ankara İstanbul hızlı tren hattına bağlanarak güzel Bursa'mızda hızlı tren ağına dahil olmuş olacak. Aynı zamanda Bursa'nın batısında Teknosap, Karacabey istasyonlarından geçerek Balıkesir'e ulaşacak. Böylece Bursa-Balıkesir arasında da demiryolu bağlantısı hizmete alınmış olacaktır. Projemizde yolcu taşımacılığı ile yük taşımacılığı da beraber yapılacaktır.